O çok iyi yani. Hatta bana dedi bu
Yıllar önce bulduğu değerli bir taş sonrası taşçılığı kendisine hobi edinen Mustafa Kemal Koca, daha sonra değerli taşları bilimsel olarak araştırmaya başladı.
sertifik testi var. Ee,
Bilimsel araştırmaları sonucunda taşların birçok şifasının ve faydasının bulunduğunu keşfeden Koca, hobisini ve sevdasını ticarete dönüştürüp, dağ bayır gezerek bulduğu değerli taşları işleyerek satışını yapmaya başladı.
aslında yani İslam diye bizi bağlı
Daha sonra memleketi gibi gördüğü Kahramanmaraş'ta da taş aramaya başlayan Koca, Kahramanmaraş'ın değerli taşlarını tüm dünyaya tanıtıyor.
arkadaşımla eğlen. O zaman serbest bırakırken arkadaşlarımla.
Kahramanmaraş'ın bu yönden çok zengin bir il olduğunu dile getiren Mustafa Kemal Koca, Aksu Haber'e özel açıklamalarda bulundu.
Yani dağdan yuvarlanıp gelen bir taş gördük ilk başta. Ya dedik bu nedir böyle? Taşı kırıp içine baktığımızda böyle çok güzel ışıltılar olan, yani ışıl ışıl bir taştı. O an kırdığımızda hepimizde istemsiz olarak bir e, mutluluk hissi oldu. Bir hatta çığlık atma gibi, o bu ne gibisinden böyle. Taşı araştırdığımızda kristal kuvars jeotu olduğunu öğrendik. Bir jeot olduğunu ve e, bölgenin jeolojik yaş, yaşıyla birlikte otuz beş milyon yıl e, bir yaşı olduğunu öğrendik. Dedik ya çok güzel. Tekrardan taşlar aramaya gittik. Çok güzel taşlar görmeye başladık. Sonra bu taşların çok e, ciddi ekonomik değerleri olduğunu öğrendik o zaman. Tabii çok eski bir tarih. Araştırmaya başladık. Ya dedik bizi buna çeken ne? Yani bu taşın güzelliği bizi niye çekiyor buralara? Ve dünyada bu taşların çok rağbet gördüğü ve bu taşları alanların yüzde doksan beşlik bir kısmının enerji ve şifasına inandığı için aldığını öğrendik. Sonra hem gemoloji, taş bilimine merak saldık, okulunu okuduk. Hem de litoterapi denen taşların enerji ve şifası, kadimdeki enerji ve şifalarına merak sardık. Her e, hepsini öğrendik. E, sonra ben devlet memuruydum. Devlet memurluğunu bıraktım ve bu taşların enerji ve şifalarıyla ilgili ve koleksiyon değeri olan taşlarla ilgili böyle bir iş yeri açtık. Yani e, bizi buraya getirdi, böyle bir serüvene e, getirdi taşlar. Ya, çok güzel. E, çünkü ülkemizde özellikle Kahramanmaraş gemoloji açısından çok zengin ama bilinmiyor. Biz bunu her platformda, hem her ortamda söylüyoruz. Hatta ünlü YouTuber'lar, belgesel kanalları gelip burada belgesel çektiler. Ee, Kahramanmaraş'ta yakut var, genç dönem yakut ve hatta olgunlaşmış yakutlar, garnet taşı dediğimiz granat, lal taşı dünyada çok rağbet gören taşlardan biridir. Örnek Çek Cumhuriyeti'nin Prag'ın ekonomisinin yüzde altmışı, yüzde altmışı lal taşı, yani garnet taşı dediğimiz taşa bağlı. Orada çok ciddi ve güzel rezervi var ama Kahramanmaraş'ta da inanılmaz bir garnet taşı rezervi var. Çok iri, çok büyük kütleler halinde garnet taşlar var. Yakutlar var, kristal kuvars, ametist, sitrin, Lepidolit yani Kahramanmaraş'ta çıkan taşları bir görseniz gemoloji açısından kesinlikle Kahramanmaraş bir taş cenneti. Yani gemolojik açıdan çok değerli bir bölge. Aslında İstanbul ve dünyanın başka yerlerinden de açma teklifleri geldi ama taşlarla ilgili. Biz Kahramanmaraş ve halkını seviyoruz. Burada bu iş yeri açmayı istedik. Üniversite yakınında bir yer bulduk işte Fidanpaşa ile yan yana. Açtık, hizmet veriyoruz gelenlere. Hepimize kapısı açık. Kapımız açık arkadaşlar.
Bak bu taşlar, bunlar gramla satılıyor. Çok pahalı taşlar.